Bırak bakayım şimdi sen az. Sen bırak, buradan basayım ben. Yayı koy ki yay çıksın. Evet değerli dostlar. Burada görüldüğü gibi akünün artı kutup başından gelen marş motoruna kablo bir yerden soyut varmış üzerinde, kısa devre almış, bu şekilde yanmış, motor yanıyormuş neredeyse. Allah'tan ki motoru kullanan kardeşimiz erkenden müdahale etmiş, kutup başını çıkartmış, motorunu kurtarmış. Geçmiş olsun diyoruz. Bas bakayım şimdi gazına bir. Yıldız Kompan zil gibi ötüyor. Vatana millete hayırlı olsun, uğurlu olsun Tugay kardeşim.